Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere elimde fanus var ve Salim, videomuzu anlatabilir misin?
Arkadaşlar şimdi burada acayip zorlu görevler var. Mesela bir görev var, altında da para birimi var. O görevi yaptığınız zaman parayı da kazanıyorsunuz. En çok parayı toplayan da kazanıyor.
Bravo! Herkes ne kadar kazanıyorsa onun o kadar parası oluyor.
Aynen. Ama öyle bir görevler var ki babam yazdı. Acayip zor.
Arkadaşlar bence ben zorlu olacağını düşünmüyorum. Zaten verecekleri şuradan aç sodayı yedi saniyede iç. Sen de işte buzlukta.
Görürsün içindekileri.
Ayşe kafana buz falan at. İçine buz falan at.
Görürsün. Anneciğim ilk olarak kim çeksin?
Taş kağıt makas.
Tamam.
Aa.
Hazır mısınız? Taş, kağıt, makas.
Eşit.
Herkes birbirini yedi.
Kuzeyi, kuzeyi kestim.
Tamam
Ben de seni yendim
Ha.
ben de ben de onu yendim ben de.
ablam.
Taş, kağıt, makas.
Aa, en son.
En sonuncu benim ya.
Taş, kağıt, makas.
Daha iyi aga.
Haha, birinciyim. O zaman ne yapalım?
Videomuza.
Videomuza başlayalım.
Evet, çek bakalım.
Şimdi ilk görev ne?
Kameramıza arkadaşlar görürsün.
Ali, çok mu zor görevler var?
Ay.
Bence kolaydır ya.
Hadi. O ne lan?
Lütfen.
Buraya gösterir misin?
Allah!
Arkadaşının kapısına gidip bayram kutlama yap diyor. Ya bayramını kutlayacağım.
Ne kadar?
iki yüz T L.
Yapar mısın iki yüz T L için?
Yapamazsan biz yaparız.
Evet.
O parayı alırız.
Meral yirmi kuruş için yapar.
Yapacağım ya.
Hadi yürü bakalım.
Gideceğim, yapacağım.
Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Hadi yürü yürü.
Hadi hadi.
Hadi.
Her şey anlık.
İnşallah evdedirler. Bir arkadaşıma gidiyorum.
Ne güzel oldu. El öpeceğim mi?
Ha? Bayram kutlayacağım. Sus sus. Nasıl diyeceğim ya?
Ya şey de.
Bayram geçti.
Şey de.
Bayramınız kutlu olsun.
Hayır bak.
Küçüklerin elle yok. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
Susun tamam susun, daha girmeden rezil ol.
Ay geldi.
Lan.
Ben burayı.
Ben şuraya köşeye geçeceğim, bir dur. Anne dur dur dur. Hadi.
Ne Ali?
Arkadaşlar şuraya oturacağım.
Ali de çek.
Selamun aleyküm. Kuzey.
Açmıyorlar. Nihal'cim nasılsın?
İyiyim bebeğim, sağ ol.
Gel sarılayım. Ne oldu? Bayramı mübarek olsun. <laughs>
Kafayı yedim.
Bayramı mübarek olsun canım benim.
Teşekkür ederim canım senin de. Elini de öpeceğim ben.
Deliye her gün bayram ya bana da.
Şekerim var burada.
Aa, şeker veriyor. Ay gördünüz mü?
Ben de ben de.
<laughs> Canım benim, seni çok öpüyorum.
Oha oğlum.
Tekrardan bayramı mübarek olsun. İpoş'um. İpek
Kaç kaç rezil olduk kaç. Kaç eve çık eve. Gel rezil olduk rezil.
Nerede bunlar?
Arkadaşlar şekerimi de aldım.
Arkadaşlar çok iyi çikolata bu.
Şimdi. Aa sen ne aldın?
Küçük Ozmo.
Yaşasın.
Yaşasın diyor ya.
Aldık.
Çık çık rezil ol.
Küçük olmamı, küçük olmayı bana ver.
O değil. Arkadaşım var ya şoka girdi.
Ne olur ver. Yarısı senin, yarısı benim. Hayır bak.
Paketiyle yedim. Aa, annemin iki yüz lirası oldu.
Benim iki yüz liram oldu.
Yuppi. Asansör düşecek yapma.
Hadi gelin. <laughs> Nihal'e diyorum ki deliye her gün bayram, bana her gün bayram. Şekerimizi de aldık.
Evet, iki yüz T L kazandın.
Ben bu kadar
iki yüz T L'm oldu.
Sıra Kuzey'de.
görevlerin zorlu olacağını bilmiyorum ya.
Ha konuşmayacağım ya.
Ya Kuzeyciğim.
Hadi oğlum. Oha. Ne kadar?
dört yüz T L.
Kramponunu yırt. dört yüz T L.
dört yüz T L.
Oha.
Kuzey.
Meral pahalı o krampon ya.
Yapacak mısın?
Aga tam da adamına çıktı var ya.
dört yüz T L.
Yapacağım.
Yapacak.
Yapacaksın da lan, parasını ben veriyorum.
<laughs> Ya al.
beş dakika sonra krampon isteyeceğim.
Ay inanmıyorum.
Ay inanmıyorum.
Alacağım.
Bari eski yırt ha.
Baba Predatörü yırtıyor.
Eski yırt eski.
Baba
Aa!
Eski zaten bu.
Oğlum Predatör.
İnanmıyorum.
Predatör yırtılır mı lan?
Şunun içine bak.
Ne var içinde?
altı bin lira.
Git öbürünü yırt eski.
Eski yok ki.
Karışma Ali.
Eğer yapmazsa ben yırtarım.
İstediğini.
Veriyorsa?
İptal, ben de iptal ederim.
Veriyor mu? Görevini veriyorsan yırtarım ben dört yüz lira.
Veriyor musun görevini?
Ya.
Hadi.
Veriyorum ben, kıyamam bu kramponlara.
Aferin benim ama çak.
Ben kıyarım.
Salim de o zaman Salim dört yüz T L'yi alacak. Eğer onlar da kabul etmezse ben pembiş kramponumu yırtıp dört yüz T L.
Yok ya.
<laughs>
Ben onu hayatta yırtmam. Ben de giyiyorum onu.
Lan rapor nerede? Anne bu değil, bu değil.
E o yırtacak.
Predatör çıkarıyor.
Yaparım dedi.
O değil, onu attım ben.
Bu.
Anne o pantom.
Yaparım dedi.
Başka yok.
Tamam o zaman sen de yapamayacaksın.
Hayır.
Hayır yap, yapacağım dedi ama.
Ha şu.
Ha? Evet.
Buldu ya.
Ay bunlar da güzel.
Ne güzel yırt.
Al.
Yırt hadi.
Makas, o makasımı kullanamazsın.
Yürü sana.
Yırt hadi, yırtık Pakize.
Bagajlı kullan.
Ali o
Gidiyor mu?
<laughs> Ya bir sus sen de ya ne.
makasımı kullanamaz mı? Meyve makasım benim.
Meyve de kağıt kesiyor kardeş.
Aa.
Çok güzel bir gün. dört yüz lira.
Öbürünü şimdi yırt. Tamam artık yiyemezsin yani.
Tekini mi giyeceğim Allah Allah.
Tamam tamam yırttın, gel hadi.
Tamam.
Oh, içinden geçti.
Ya.
At yıkamaya.
Aferin, görev başarılı, hadi bakalım.
Ben yaparım kardeşim. Sıra bende, artı bir para daha kazanacağım.
Allah'tan yapmadım görevi ya vallahi.
Hadi.
Hadi Salim Bey.
Hadi güzel bir şey gelsin. Allah'ım gözüm kara çıkarttım. Oğlum çok uzun lan bu.
Gözümü kara çıkartma değil, yüzümü kara.
Yüzümü.
Ha?
Göster.
Para yatırdığım bir oyunu sil. yüz seksen T L.
Uy.
Oo!
Sil.
Ne var ki?
Sileceğim.
Sil, silmem diyorsan
Sileceksin.
Ya ben burada oyunda bir şey anlamıyorum ki, hep benim zararıma bunlar.
ben
Niye?
silmem diyorsan ben silerim.
Sileceğim, geri isteyeceğim.
Tek bu
Sileceksin.
Sileceğim kardeşim.
Valorant'a ya.
Tek bu Valorant'a yatırdı, Valorant'ı geri yüklüyor bu.
Salim'in dört yüz T L'si var. Bu ne kadar görev?
yüz seksen T L.
yüz seksen, eğer bunu da yaparsa beş yüz seksen.
Bir şey diyeceğim.
Benim de iki yüz T L'm.
Ama kalıcı olarak kapatacaksın oyunu.
Harcayalım laptop. Valorant'ı sileceğim arkadaşlar. Tek para ona yatırdım.
Ne? Valorant mı?
Kuzey gibi her oyun.
Oğlum sen ona bin, bin lira yatırdın.
İnanmıyorum.
Bana ne? bin liradan daha fazla kazanacağım belki. Bakayım.
Para için çocuk neler yapıyor.
Şöyle yaparım. Şimdi denetim masasından siliyorum.
Ben de kramponumu yırtarım.
Tamamen sileceksin.
Denetim masasından silince direkt siliniyor zaten.
Ama yırtmadım.
Program kaldır.
Evet.
Nerede lan?
Valorant.
Valorant. Aha bak iki nok.
Ay. Kaldır.
Son silinenler.
Son silme iPhone.
Son silinenler.
Kuzey oradan silince silmiyorum.
Aa bak. Sildim.
Evet, Salim'in beş yüz seksen lirası var.
Benim iki yüz.
Kuzey'in.
Kuzey sıfır. <laughs>
Kamera gösterir misiniz ilk başta?
Hayır ya.
Ne lan?
Ne? Ali'yi boşa.
Hayır.
<laughs>
Bütün paranı kasaya ver, beş yüz T L.
Bu ne lan, Monopoly mi oynuyorsun?
Oo. <laughs>
Ama şöyle bir şey var. Şimdi ben paramı kasaya verirsem beş yüz T L kazanacağım. iki yüz T L'mi kasaya veriyorum. beş yüz T L kazanmış oluyorum.
Kasa kim?
Sen?
Sen. <laughs> iki yüz T L'mi aldım. beş yüz T L'm oldu şimdi de.
Şimdi senin yedi yüz liran oldu.
Tamam hadi geç.
Hayır, iki yüzü verdim.
Hayır üç yüz ya, senin nasıl bir matematiğin var ya?
üç yüz değil beş yüz aldım.
beş yüz lirası var.
Çeviriyorum.
Çevir kardeşim.
Yani kârı üç yüz T L.
İki tane çektin. Bakma.
Şunu çevir.
Oha büyük bir yazı.
Aç bak.
Kameraya göster ilk. İlk kameraya.
Evet, ilk kameraya göster.
Saç kesme elli T L. Oy.
Tamam ama ben keseceğim. Siz ellemeyeceksiniz.
Hayır biz keseceğiz. Sen niye kesiyorsun?
Hayır sen kes.
Berber misin?
Kesmeye de bilirsin.
Yok ben keseceğim ama kendim
elli T L.
Kesecek, niye
keseceğim.
Tam kendi kesecek, elleme.
kesmesin? elli T L için saçını kesiyor.
elli T L.
Şu ucundan minnacık.
Abo.
Odanda şey makas orada değil.
Her şurada yapar, bir şey olmaz. Minnacık şöyle alabilirsin.
Burada.
Nerede var anne?
Burada.
Sebze şeyi.
Iy, musluğa düşmüş.
Anne ben oraya hayatta gitmem.
Musluk ne? Tertemiz, sizden temiz.
<laughs> Anne fasulye var, salatalık var, domates var, yumurta var, süt var.
Ya söyleme.
Her şey karışık.
He doğru.
Pazarcı mısın oğlum sen? Minnacık kesebilir.
O ne?
İstediğini, istediğini yapabilir. Karışma sen.
Hayır, o ne lan harbi?
Hadi.
Aha.
Oha.
Ya öyle bir şey ne yapacak? Senin için şey, saçını küt mü yaptıracak?
Hayır, şura, şurayı alacak.
Evet bırak hayır.
Abartma Meral, abartma, saç kesiyor.
Aynen aynen.
Vallahi bir tane yakaladım.
Kanka görünmüyor lan.
Kestim.
Bebek kurnaz ya. Geç.
Görünmüyor ki.
Geç geç kestik geç.
Al.
Tamam sonuçta elli T L'ye kestin saçını.
Kestim bana ne?
<laughs>
Ucundan aldım.
elli T L zaten saç kesimi elli T L'dir. elli T L mi?
elli T L mi dedi kaç? Gider verdik.
Saç kesme elli T L mi?
Kaç liradır?
beş yüz T L.
Bizim saç kesmenimiz iki yüz elli de.
Nerede kestiriyorsun sen, şeyde mi?
Paris Celil'de kestiriyorum.
<laughs>
Sıra bende. Hadi bakalım. Ben karıştıracağım.
Evet geldik.
Hayır. Oğlum bu da büyük lan.
Kameraya göster.
Kaş kesme.
yirmi T L kaç geç? Aga benim kaşım yeni doğru düzgün geldi zaten.
Aynı yerden tık al. Aç.
Aynen bak çok şekil duruyor senin kaşına.
Aga yirmi T L.
Hadi gel.
Aa beni gazlamayın bak.
Hadi hadi.
Deliririm.
Haydi. Haydi.
Evet.
Romantik bir banyo. Ben yirmi liraya kaşımı kesecek adam mıydım? yirmi lira.
Hadi hadi be hadi.
Evet.
yirmi lira.
Hadi bakalım.
Selam.
Nereye keseceğim?
Bence
Tam aynı yere.
Aynı yerine dokundur.
şöyle şekil yap.
Aynen.
Ha, öyle al.
Öyle değil lan. Şu ucundan yapacaksın. Hepsi gider. Tık yapacaksın.
Ya Ali söylemesene, bırak. Hadi.
Hadi.
Allah! Yine gitti la.
Oley.
Tamam geç hadi.
Baba ne ya?
Kaşın sana küsmüş.
Baba yine gitti ya.
Geç.
Kaşım açılmış gibi oldum ya. Ya baba yirmi lira.
Ay bana geldi. Bende beş yüz T L'm var.
beş yüz seksen, beş yüz yirmi T L Kuzey.
elli T L mi?
elli T L.
elli T L.
Kamerayı açar mısın? Ha? Ters.
Kamerayı aç kamerayı.
Ters. Bakkala gidip kredi kartıyla sakız al yüz otuz T L.
Oy!
Hadi bakalım hadi.
Ben olsam yapmam.
Alacağım ya.
Al.
Gideceğim alacağım.
Hadi.
Hadi.
Anne yavaş ya.
Ne oldu oğlum?
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Yavaş gidiyorum ya.
Yavaş git diyordu şimdi ya.
Allah Allah.
Yavaş gidiyordu şimdi video açılınca şey şey oldu, Dominic Toretto oldu.
O değil de ben nasıl sakız alacağım?
Beni ilgilendirmez.
<laughs> Sakız.
Hem de bizim bakkalımız.
Ay, ayıp olacak ya.
Arabayla sakız almaya gitmek. Süper aktivite. Bakın.
Ama kazanacağım para daha iyi bence.
Ne kadar?
Kaça? yüz elli, yüz otuz muydu?
yüz otuz.
yüz elli mi?
Bu rezilliğe değer mi?
Değer.
Değer diyor bir de ya.
Değer sakız ne kadar sanki? En çok parayı ben kazanmış olacağım. Ve geldik.
Aa geldik bakkala. Rezillik başlasın.
Niye rezillikmiş ya? Hadi bakalım inelim. Şey merhabalar, sakız alacağım da. Şöyle e, tekli sakızlar var ya, onlardan var mı acaba? Ha, burada.
Bakayım hangisini aldı?
Şu. Ne kadar bu?
bir lira.
bir lira. Tamam. Kredi kartıyla ödeyeceğim. Temassız var.
Allah.
Onayladı mı? Onayladı. Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Fişimi de alayım.
Onayladı mı diyor. Kartta bir lira var sanki.
<laughs> Bir liraya.
Onayladı mı ne demek ya?
<laughs> Belki onaylamadı.
Kadın normal karşıladı. Herhalde her gün biri sakız alıyor burada bir lira. Onayladı mı diyor. Sanki kartında elli kuruş var ya.
İyi. En sevdiğim sakızı aldım sonuçta. Aşkım sakız ne kadar biliyor musun?
Ne kadar?
bir T L.
Ha, normal.
Oha.
Kadına diyor onayladı mı limit yetti mi diyor ya utanmadan bu.
Limit yetti mi dedim, bir de fişimi de aldım.
Evet hadi bakalım
Oo.
Sıra bende.
kuramızı çekelim.
yüz otuz T L'm daha oldu.
Bunu da yapma, tamam mı?
Şu kocamanı alacağım. Kocaman
Kameraya gösterir
İlk kameraya
benim için.
misin lütfen?
göster. İlk kamera.
Kameraya ilk. Aa, birinden borç para isteyeceksin.
Tamam beş yüz T L.
beş yüz T L.
Tamam telefonla geç.
Tamam isterim ben.
Telefonla.
Tamam telefonumu
Getir telefonla.
Getir benim telefonumu.
telefonumu alıyorum.
Kuzey'in telefonunu getir.
Ben sen otur ben getiririm.
Şurada.
bir T L'ye sakız. Nereye gidiyor ya?
Kimi arayacağım?
Ben oruç muydum ya?
Yalnız paranın miktarını söylememişsiniz. bir lira bir de isteyebilir miyim?
beş yüz T L.
Hayır baba.
Hayır, beş yüz.
Ha borç isteyecek doğru.
Borç isteyeceğim.
Halanı ara.
Borç diyeceksin sadece, alama ara.
Halanın mı?
Sibel hala bana bir beş yüz T L borç.
Ama arkadaşından diyor.
Beş, hayır beş yüz.
Hep
Hayır
Hayır bilmiyorum.
birinden diyor.
borç para.
Ya senin arkadaşlarında param var ya.
Hala acil benim beş yüz T L'ye ihtiyacım var, bana beş yüz T L.
Hayır beş yüz T L değil, parayı yazmamış ki.
Para yazmıyor Meral.
İstesin, beş yüz istesin. Görümcem verecek mi beş yüz T L?
yüz lira isteyeceğim.
Aa dur, yüz T L isteyecek.
Sakin, calm down. Babamın kardeşini arıyoruz.
Süre. Hoparlöre ver.
Bakalım bonkör mü?
Hoparlöre.
Bizim ailemiz.
Hoparlöre ver. Ha, sus.
Aa!
Ayağa kalk.
Sessiz olun, ben ne diyeceğimi biliyorum.
Ya açsana biz de duyacağız.
Bak. Videodayız falan demeyeceğim. Telefonlar açılmıyor.
Efendim?
Hala merhaba.
Merhabalar.
Şey hala ya, babamlar bana e, para vermiyor da senden bir şey isteyebilir miyim?
Söyle.
Şey hala bana yüz T L gönderebilir misin?
Gönderirim tabii halam da nasıl gönder? Ben enişteni arayayım da o sana yollasın, tamam mı?
Hala şaka yaptım, şaka, videodaydık. Helal be.
Helal. Görümce gibi görümce ya. Helal.
Halam ya.
Gururlu bakış.
Kapat suratını.
Öyle şey mi olur?
<laughs>
<laughs> Sibel bana bir bin T L yollasana.
Öylesine istedim ama videodaydık, videoda.
Hala bana bir elli bin.
Kızmıştır vermiyordur diye dedim.
Sibel bana bir bin T L yollasana.
Kurban olsun.
<laughs> Yerim seni. Tamam canım benim, öpüyoruz seni.
Allah sizi var etmeye.
<laughs>
Görüşürüz hala.
Hadi hayırlı videolar.
Emir geliyor benim.
Ha, aa.
Suratına kapat.
Hala hayırlı günler dedim.
Geç.
Halanın sayesinde beş yüz T L kazandı.
Aga beş yüz T L kazandı.
Kaç? Kuzey'in beş yüz elli T L'si var.
Salimcim sende.
Hadi.
Benim ne kadarım var?
Son kazanana da iki bin lira benden.
Oo!
En çok kazanana.
En çok. <laughs>
Hadi çek.
Bu ne oğlum? Adam ağda yazıyor oğlum.
Kameraya göster kardeşim. Ters aç ters.
Oha.
Ağlayarak story at. yüz elli T L.
Hayır.
Aa!
Hadi.
Story atacaksın, ağla ağla.
At hadi.
Yok yapamam.
Ben yaparım.
Ben yapamam. Ben yüz elli T L.
Kaç lira? Ben yaparım.
Hayır ben yaparım.
Tamam Kuzey'de sıra o yapıyor.
İlk ben derim.
Ben yaparım, ağlama.
Yap oğlum hadi.
Bu zaten tiyatrocu ağlıyor iki dakikada arkadaşlar.
Efekt, efektle ağlamıştım.
Hayır.
Hayır.
Efektle ağlama, normal ağlıyormuş gibi yap.
Hadi üzüntülü bir şey düşün.
Arkadaşlar çok üzgünüm de.
Arkadaşlar çok üzgünüm. Babamlar bana istediğim krampon almıyor. <laughs>
Utandım artık.
Gönderiyorum. Ay senin kraponun.
Hadi at.
Arka. Şu anda en çok para bende değil mi?
Evet.
Evet.
Kaç T L'm var?
altı yüz elli.
Geç.
Aga ben ne ağlamak
Benim kaç liram var lan?
Salim'in beş yüz seksen.
istiyorum.
beş yüz.
beş yüz seksen.
Benim bir altı yüz otuz, bir de bir, bir şey daha yaptın mı?
Hayır altı yüz otuz sadece.
Hadi.
Ha, altı yüz otuz.
Bir şey daha yaptım mı diyor.
iki yüz liralık yaptın da iki yüz lira da babama verdim.
Hadi.
Ters açıyor.
elli şınav çek iki yüz T L.
Ben çekerim.
Ben de ben de şınav çekerim.
Ben çekerim.
iki yüz T L için elli şınav yapamam.
Ben çekerim.
Ben yapayım.
Ben çekerim. Ben çekerim.
Bende sıra. Bende sıra.
Hayır.
Tamam abinde sıra.
Ama bana gelmişti sıra.
Yat.
Bir.
Nizami çekeceksin.
iki
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on
yedi dokuz
Yatmıyor ki.
altı, on yedi, on yedi,
on yedi on sekiz. Durdu.
Durdu.
Ben de sıra.
on sekiz, on dokuz.
Tamam iptal, kalk. Durdu.
Çekil.
Kuzeyde dur. Çekil bir.
Ne? İlk önce
Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi çıkartma onu, onunla alakası yok.
Üst üste ayağını çıkar.
bir.
Bir.
Yok yok ya, kalk kalk.
Ne yapıyorsun?
Bu bölüm yanar, kalk. Eli şınav mı çekilir ya? Şınav çekiyorlarmış, öyle şınav mı çekilir ya? Kameraya göster.
Kameraya göster.
Instagram'a, YouTube'u bırakıyorum, stories at iki yüz yetmiş T L.
Atarım.
Bebe rezil oluyor ya.
Aa!
Oğlum atsana.
Kuzey üst üste.
Bir çıkma.
Arkadaşlar size çok önemli bir duyuru yapmam lazım. En son attığım story'den dolayı annemler bana kızdı ve ben YouTube'u artık bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
At.
Gönderdim.
Tamam hadi hadi.
iki yüz yetmiş T L yazan.
Salim'de.
Kaç T L'm var hesapla.
Kaç lira? Bir saniye. Şimdi altı yüz elli liram vardı. iki yüz yetmiş daha eklediğim için yedi yüz yirmi, dokuz yüz yirmi.
dokuz yüz otuz. dokuz yüz yirmi.
Tam herkes aklında tutsun parasını. Çek bakalım. Buraya gösterir misin?
Oraya göstereyim.
Böyle daha zevkli oluyor. Acı karışım yüz kırk T L.
Tamam yerim.
Hadi.
Yapın bakayım.
Ben yapacağım.
Acı karışım öyle bir yapacağız ki.
Ben yapacağım, ben karışma.
Aa tamam, Ali
Babam yap.
Ben yapacağım.
yapacak.
Arkadaşlar geçen bir pul biber aldım.
Oğlum çok kötü kokuyor lan.
Yandan görüyorsunuz şöyle.
Hadi bakalım. Bir göster kameraya.
Oo.
O ne be?
Hadi gel.
Hazır mısın bir kaşık?
Ben yiyeceğim ben.
Hayır, ben vereceğim.
Ya sen ben birinin elinden yiyemem.
Harbi kaşık yiyeceksin, aç ağzını.
Abi çok çok kötü kokuyor.
Aç.
Hadi.
Hadi dostum. Oo.
Tamam götür.
Ver.
Çekil çekil. Koy götür şunu.
Ah. Ah.
Su içmek yok.
Yok yok.
Yanıyorum.
Bana ne?
İçemez.
Yanıyorum, yanıyorum, yanı yanıyorum.
Boğazım. Baba vallahi yanıyorum.
Geç şuraya.
Baba yanıyorum.
Tamam mı? O parayı alamazsın.
Baba vallahi.
Su yok. Şimdi bende.
Boğazım yanıyor.
Geç.
Senin paran kaç?
Ulan.
Bilemin diyor.
Kaç paralarını söyleyin, sonra
dokuz
altı yüz
unutuyorsunuz.
yüz yirmi.
otuz.
yedi yüz.
Şimdi ben de bakalım.
Kameraya göster.
Ay yırttım.
Ya bu yırttı ya. Ya bir ters çevir ya. Takımını değiştir bin T L. Zaten bu dönek değiştir.
Oo! Ah yanıyor.
Bunun için sıkıntı yok. Hangi takım olmak istiyorsun bugün?
Aa, istediğim takım olabilir.
Alanya Spor.
Bir, bir dakikalık.
Tamam hadi.
Hayır, bir dakikalık
Hayır.
Hayır, takımı değiştireceğim.
değil.
Tamam değiştir hadi değiştir.
Tamamen sonsuza kadar.
Sen alışkınsın.
Yok, değiştirmiyorum.
Ben de değiştirmem.
Kimse değiştirmiyor.
Ben Fenerbahçeliyim.
Para içeride kalır hadi.
bin T L boş ver.
Geç.
Takımımı değiştirmem.
Evet Kuzeyciğim sende sıra.
Oh.
Bob Marley Kuzey.
Küçüklerden. Hopmalya.
Bob Marley.
Hadi bakalım ne?
Hadi daha hadi daha hadi daha.
Da da da.
Erzurumlu baba.
<laughs>
Tamam.
En sevdiğin tişörtünü boya. üç yüz T L.
üç yüz T L.
Babam böyle yapıyor.
Boyuyorum.
Oha.
Gelin.
Guaj.
<laughs> Ali'ye bak.
Bu arada öyle dandik tişört seçmek yok akıllı hayatım.
En sevdiğim tamam gelin.
Geç en sevdiği. Guaj boyayla boyayacaksın. Resim çantanı çıkartıyorsun.
üç yüz T L için tişört.
Ya bak beni zarara sokuyorsunuz böyle.
Ne yapabilelim Ali? <laughs>
Evet seç bakalım Kuzey.
Ben seçiyorum şey.
Ben seçiyorum, hile yaparsan yine.
Sen seçemezsin.
Hayır.
Hayır doğru söylüyor.
Ya uff.
Forma seçeceğim.
En sev...
Ağlayacaksın. Ronaldo Al Nassr forması.
Aa!
Ağlama beni ana. Şöyle bir de imzamı atayım.
At.
İmzaya bak.
Ne yazmış?
Çok güzel imza.
Kanala abone olun yazmış.
Ronaldo'ya saygısızlık ettin.
Salim Kuzeyciğim.
Bunu unutmayacağım.
Belki bunu bir takipçimize hediye olarak göndeririz. Hadi gidelim.
Evet. Şu anda benim bin iki yüz yirmi liram var.
Geç Salim.
Salim sende.
Hadi bismillah. Güzel bir bin liralık bir şey çıksa da yapsam ya. Gördüm parayı.
Bak buraya.
Ne?
En çok izlenen videodan videonu TikTok'tan sil. beş yüz T L.
Ya hayır. Ha, kendi kanalından.
Kendi kanalından hadi sil.
Siliyorum lan.
Şey yapacaksın, popüler
Oo.
Tamam gelin hadi.
yapacaksın, popüleri sileceksin.
Gelin, korkanın çocuğu.
Ama en fazla bende para oluyor yine.
Ben de sandım bizim şeyden kanaldan.
Korkma.
Popüleri sileceksin merak. Yanda göstereceğiz zaten.
Popüler gir.
Ha. Oraya popülere gir.
Ben onu silemem.
Sileceksin.
Kuzey'in Elan videosu.
Sil, iyi oldu. Sil.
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 Bu patladı her yerde.
Aa.
Sil hadi.
Siliyorsan sil, istersen silme.
Hayır bir saniye bir dur.
Bir dakika.
beş nokta sekiz milyon, altı, altı nokta sekiz milyon.
Aa evet, o izlenmemiş. altı nokta sekiz baba senle çektiğimiz video.
Hayır biraz daha iyi.
Tamam.
Bir dakika Kuzey.
Bir elleme.
altı yedi milyonluk var.
Tamam hadi.
Baba seninle olan videomu siliyor.
Hadi sil.
Sil.
Emin misin?
Sil.
Her yere düşmüştü bu.
Lan ne yakışıklıyım lan.
Baba sen bilirsin.
Sil.
Tamam siliyorum.
Sen değil, sen kendin karar veriyorsun, baban değil.
sekiz yüz bin beğeni almış.
Sildim arkadaşlar.
Oo, sekiz yüz bin beğenili sildi.
Bitti.
Kalk hadi.
sekiz bin beğeni mi? Ben görmedim lan onu.
Evet.
sekiz yüz bin beğeni nasıl olur?
Evet. sekiz yüz bin beğeni.
Yalan söyleme.
seksen bin.
seksen bin. Çünkü ben varım videoda. <laughs>
Şimdi ben seçiyorum.
bin yüz kırk liram var.
bin yüz kırk. Hadi bakalım Demet akalım.
Benim bin iki yüz yirmi.
Çok merak ettim.
Bu da hep ters açıyor bak izle.
Odanı düzenle iki yüz otuz T L.
Odanı düzenle. Gidelim bakalım odayı düzenli mi?
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi.
Evet. Çekil bakayım. Odayı komple göstereceğim.
Kalk.
Bir.
Bir.
Yatak düzgün.
İki.
Bura düzgün.
Kukla.
Bozma. Buralar düzgün değil.
Düzgün ora.
Değil oralar. Hmm.
Buralar düzgün.
Baba bu fişler ne?
Buralar düzgün.
O şey yapıyor.
Düzgün.
Tamam, odan düzgün, çıkabiliriz. Çık.
Aldım iki yüz T L'yi, şey iki yüz otuz T L'yi.
Evet, paralarını söyleyin bakalım.
sekiz yüz altmış.
bin iki yüz yirmi.
bin yüzlerde bir şey arkadaşlar, tam bilmiyorum.
Doğru.
Bir sırrını açıkla iki yüz otuz T L. Gerçek.
Ha.
Gerçek olacak.
Bizim bilmediğimiz.
Arkadaşlar bir kere e, annemler şey demişti. E, aşağıda kim yemek yemişti dedi. Ben de Eymen yedi demiştim. Ama normalde biz yemiştik.
Sen yedin değil mi? Aferin. İşte böyle senin çocukların.
Nasıl? Ne yemeği yemiştiniz?
Kuru fasulye pilav.
Eskiden ta. Eskiden ta.
Duydun mu anne?
Tamam, itiraf geldi.
Kaç lira kazandın onu da söyle.
Yalancı.
iki yüz otuz.
iki yüz T L
iki yüz otuz.
bin beş yüz, bin dört yüz elli.
kazandın ama babanın güvenini kazanamadın.
Nasıl bin dört yüz oluyor? sekiz yüz liradan nasıl bin dört yüz liraya geçiyor?
sekiz yüz altmış benim.
Ne sekiz yüz? Benim iki yüz, benim iki yüz yirmi liram vardı.
Tamam. Ne kadara var şimdi bunu?
bin dört yüz otuz, bin dört yüz elli.
Evet. Annemin sekiz yüz lira.
Tamam hadi.
Sen de Salim.
Babanın güvenini kaybettim bir iki yüz liraya.
Hadi hadi. Son iki tane kalacak bundan.
Yalancısın çoban.
Dört, üç tane kalıyor. Aç bakayım. Arkadaşını arayıp hamileyim de. üç yüz elli T L de. Ara.
Ne? D J yapacak mı?
Yapacağım.
Şöyle yapacaksın kanka, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Söyle hamile.
Gel buraya getir telefonunu.
Buraya getir.
Kaç lira için?
Yapmayacağım değil mi öyle bir şey?
Yaparım ya.
Sana ne oğlum, yapar.
üç yüz elli. Ya sana ne? Karışma.
Ne?
Sesini aç.
<clears throat> Emir.
Kimi arıyor?
Açma lütfen açma.
Açmazsa başkasını ararsın.
Açmasa Eyüp alabiliriz.
Açmıyor.
Açmıyor, kapat.
Dur son kez
Başkasını ara.
Hayır,
arayacağım, hayır.
Hayır,
Eyüp, Eyüp
Ay
başkasını ara.
sana, Eyüp abi ara.
başkasını ara.
Dur bekle. Açacak biliyorum. Hissettim.
Yağız'ı ara, Yağız'ı.
Oho.
Hayır ya, başkası arkadaşı diyor ya, yeğeni demiyor.
Ya sana ne? Arkadaş değil mi ya?
Yaz da arkadaş.
Arkadaş demiyor mu? Arkadaş Yağız değil mi?
Yaparsam bin dört yüz yirmi lira oluyor.
Hadi.
Baş,
Açmıyor.
Eyüp abi, Eyüp abi ara.
başkasını ara.
Eyüp'ün telefonu kapalı.
Başkasını ara arkadaşlarından.
Bekle bekle.
Çabuk. Çabuk.
Kerem'i arayacağım.
Hadi.
Alo. Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Ben hamileyim. <laughs> Kapattı.
Ama ne?
Oo, kapatma.
Olmaz, ara.
Ya!
Ama hayır yaptım.
Ar açacağız.
Dedim sadece, deme vardı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hayır.
Arıyoruz tepkisini.
Tamam tamam dedi, bırak.
Bitti.
Ama yapmayacaktın öyle. Geç.
Bebe hı diyor ya.
Bebe uykudan kalkmış.
bin dört yüz yirmi.
bin dört yüz aynıyız bu arada.
Evet.
Aynıyız Kuzey.
Ben de.
Ço- çocuk uykudan kalkmış, inanıp doğumuna gelecek saat. <laughs>
Hı diyor.
Şimdi ben de.
Şunu bir kere düzgün göster ya.
iki yüz.
Sakal kesme.
Bende sakal mı var?
Var aşkım, bir ince var görüyorum ben.
Oo, LeBron James.
Kıvanç Tatlıtuğ gibisin valla.
Ben keserim.
Sarı sarı.
Ben yapmam arkadaşlar. Bende var.
Değiştirebilirsin. Sende sakal mı var?
Sende yok, yok olan şeyi
Ben yapacağım, bana ne?
Sende yok, olmayan bir şey mi?
yapamazsın.
Salim. Yapmak istiyor musun?
Sakalını kes.
Kaç lira için?
Arkadaşlar ben
Söyleyeyim. iki yüz T L.
Ama yükselince sonunda iki bin liradan anlar.
kesmem arkadaşlar, yok yok.
Tamam.
Kasaya gelsin zaten.
Tamam, iptal. Hadi seri sarı.
Ben de. Aa bu da benim. Kiminki daha yüksek çıkarsa o kazanır.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım.
Hayır, hayır. İlk sen aç.
Hadi sen de Kuzey
İlk sen hadi.
Aç Kuzey, sıra sende.
sıra.
Hadi bir yüz lira.
iki yüz tane. iki yüz tane sen aç.
Hadi.
Şimdi sen aç.
Ne?
Kedi
Ne ama bir söyle.
Kedi maması ye.
maması ye. Yerim. Aç.
Ne var ki? Ben de yer.
Yes!
Ne?
Yes!
Ne?
Yes!
Yiyecek misin ama?
Evet.
Yemezsen sen kazına.
Saçına kes, ketçap sık, iki yüz yirmi T L.
yüz yirmi baba görüyor.
yüz yirmi T L diyorum zaten.
Ha iki yüz yirmi değil mi?
Ben şimdi yemeğe giderim.
Şimdi kim yaparsa kim ne kazanıyor?
Ben yaparım. Ben iki yüz T L.
Kuzey yaparsa kazanmış oluyor Kuzey.
Ben yapmıyorum arkadaşlar.
Kuzey git getir kedi maması bir tane ve onu kıtır kıtır ye.
Evet, kedi mamasını göster bakayım.
Burada.
Kuzey sonuçlarına katlanırsın arkadaşlar.
Ye.
Katlanırım.
Kraker gibi.
Kusmak yok.
Ee,
Çıkarmak yok.
Üstüne su da vereyim mi?
yutacaksın onu.
Yutacaksın. Buraya bak. Şampiyon Kuzey! Sezonun en büyüğü oluyor Kuzey.
Yutacak onu.
Yutacak.
Yuttu yuttu.
Tükürdüğü an biter.
Bakayım.
Tükürdüğü an videonun dışında bile olsa biter.
Aferin, yedi.
Aa!
Gene bütün oyunları
Neliydi? Aha. Aha ne oluyor çocuğa? Kedi, kedi.
Aa, hayır.
Kuzey kedi mi?
Hadi.
Hadi.
Ne yapıyorsun sen oraya?
Hadi. Aa!
Kazanan Salim.
Çıkarttım, çıkarttım.
Ketçap.
Şimdi dur dur. Ketçabı sıkmazsa sen kazanıyorsun. Meral kafasına sen sıkacaksın ketçabı.
Ben sıkacağım, getir.
Yiyemedi Kuzey.
Çıkar. Abi Kuzey yapma oraya.
Ya!
Al.
Şampiyon Kuzey, Salim şampiyon.
Gel.
Ye yemedi.
Ne oluyor öyle bir şey ya?
Şşt, gel. Bak uyanağa bak, kapalı şeyi getir.
Sıfırını getirmiş orada var ya.
İkinci el var mı?
Var.
Oo.
Evet Salim hadi.
Oo. Oh.
Şöyle bir de boca yap Meral elinde. Oo.
Tamam la. Dur. Dur anne. Anne dur. İyi kokuyor.
Tamam.
Makarna kokuyor.
Şampiyon Salim.
Oh my god bebeğim.
Şampiyon Kuzey, şampiyon Salim. Çok iyi.
Evet, kazanan Salim.
Salim tebrik ederim seni. Deme. Aa, Ali oynuyor.
Baba o karşılıklı oynayalım gel.
Ali oyun oynuyor.
Gel.
Niye ben maymun muyum?
<laughs> Kazanan Salim, tebrik ederiz.
Şampiyon Salim. Ayrıca sen de iki bin T L kazandın, bravo.
üç bin dört yüz lira oldu. Yaşasın.
Arkadaşlar ben videoda çok eğlendim.
Ben de arkadaşlar.
Instagram'dan bizi takip etmeyi de unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.